Herkese merhaba. Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı öğrencilerinden Osman Yetkin ben. Bugün sizlerle birlikte görsel programlama dersimizin dördüncü ödevinin çalıştırma videosunu gerçekleştireceğiz. Çalıştırma videosundan öncesindeki kodları açıkladığım videoyu açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Dilerseniz sizle beraber programımızı çalıştırıp sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu, değil mi, bir sorun var mı kontrol edelim. Start ile programımı çalıştırdım, build ediyorum. Ve ardından ilk görevimizi ekleyelim. Örnek veriyorum sizlere. Ödevleri yap diyelim. İlk task'ımız bu şekilde olsun. Kategorisi okul, önceliği de yüksek olsun, sınavlar için önemli bir ödev olsun ve haftaya yapılması gereksin. Ekle dediğimde bakın 7 gün 1 saat 51 dakika kaldığını bana söyledi. Kalan sürenin bu olduğunu. İşle alakalı olsun. Tıraş ol diyelim. İşte tıraşın zorunlu olduğunu varsayalım. Ha, bunun zorluğunu yüksek değil de orta diyelim. Hani bazen sorun demiyordur ve bunun yarın olmamız gereksin. Bize kalan süreyi yine gösterdi. Test 1 diyeceğim. Kategori farklı olması adına sosyal diyeceğim. Yarın olmasın, bu bugün olsun. Ve ardından yine kategori olması adına test 2 diyeceğim. Yine sosyal. Bu sefer düşük ve yarına ait olsun. Ekledim. Son olarak test 3 Enter tuşunda çalıştığını göstermek adına sizlere, affedersiniz. Buradan hareket ettiriyorum. Bakın geldi zaten. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ana yapımız çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Arama kısmında bir problem var mı ona bakalım. Testlerimizden biri ödevleri yaptı. Yazdığım an zaten bakın hemen elemeyi yaptı ve ödevleri yap kısmı çalıştı. İşte burada hook events mantığını görebiliyoruz arkadaşlar. Task yazacağım ve task yazmaya başladığım an görmüş olduğunuz gibi sadece task ile ilgili olanlar kaldı elimizde. Burada kategorilere göre bir arama yapabiliyoruz. Okul sadece olanları göster dedim. Ve ardından hem okul hem aynı şekilde iki sorgu da oluşturabilirim. Orta olanı göster dedim. Bakın göstermedi. Neden? Çünkü okulda sadece yüksek mevcut. Tümü deyip tekrar gösterebilirim. Okulun haricinde iş vardı hatırlarsanız. Bakın burada iş de aynı şekilde gözüktü. Sosyalde sanırsam 2-3 tane vardı. Sosyalde örnek veriyorum. Burada orta ve düşük var. Şartımızı hemen bir teyit edelim. Ortayı sadece çağırdım. Sadece düşüğü çağırdım. Görmüş olduğunuz gibi. Tümü diyerek yeniden çağırdım. Ve şimdi bu ana sorguyu tümüye çekmeden yine tümünü göster butonuna da ben bu olayı atadım. Daha sonra checkbox'ına. Tümünü gösterdiğimde yine tekrardan tümünü gösteriyor. Koşulumuzu bu sayede sağlıklı bir şekilde kullanabiliyoruz. Check etme durumu var tabii ki. Seçtim. Tamamla dedim. Tekrardan seçip geri al dersem gelir. Aynı şekilde çift tıkla yine çalışıyor. Çift tıkla task'ı tamamlayabilir veya yok edebilirim. Ardından aynı şekilde sil butonuna basıp, daha doğrusu seçili olması gerekiyor tabii ki. Sile bastığımda yine aynı mantıkla seçili olan task'ı rahatlıkla silebiliyorum. Yeni task ekleyelim tekrardan. Son kez diyelim.
Sosyal olsun bu da. Yine ekleyelim. Zaten bize geri bildirim geldi kalan süre ne olduğuna dair. Ben burada varsayılan zaman verdim arkadaşlar. Burada çünkü önemli olan ne kadar, hangi günler yapılacağı bu görevlerin. Genelde task uygulama, to do listelerde bugün, yarın ve haftaya ya da takvimden gün seçilerek aranır. Ama timer'ı daha sağlıklı kullanmak adına bu yapıyı gerçekleştirdim. Biz şimdi tüm tasklarımızı tamamlandı diyelim. Bu şekilde projemizi gerçekleştirdik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Dediğim gibi ödev sonrası da kodları size paylaşıyor olacağım. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.